Eski kayınpederi İhsan Yalçın Bey, Fırat Develioğlu'nun kurgu taciz iftirasını deşifre ediyor. Fırat Develioğlu'nun kızı Dilara, tacize uğradığını iddia ettiği dönemde dedesi eski Sarıyer Belediye Başkanı Mehmet İhsan Yalçın'ın yanında kalmaktaydı. Eğer gerçekten Dilara'nın tacize uğraması gibi bir durum olsaydı, torununda böyle bir travmanın belirtilerini ilk fark edecek kişi bir dönem emniyetten sorumlu vali yardımcılığı ve Sarıyer Belediye Başkanlığı yapmış dedesi İhsan Yalçın olurdu. Oysa İhsan Bey bu taciz iftirasının tümüyle Fırat Develioğlu'nun kurgusu olduğunu Adnan Oktar davasını yürüten mahkemeye sunduğu beyanında açıkça belirtmektedir. İhsan Yalçın'ın beyanından bazı bölümler şöyledir. Bence babası Fırat Develioğlu kızıma duyduğu husumet ve öfke sebebiyle Dilara'yı böyle bir oyunun içinde kullanıyor. Aradan otuz yıl geçmiş. Dilara evlenmiş bir erkek evlat sahibi olmuş. Fırat nasıl kızına kıydı da böyle bir yalanı söyletti? Bizim gibi bir aile nasıl böyle bir oyunun içine düştü? İnanın anlamakta zorluk çekiyorum ve çok derin bir üzüntü yaşıyorum. Üstelik kızımla boşandıktan sonra dahi torunumun babası olduğu için Fırat'la da çok kez görüştük. Ancak kendisinin bu kadar sene kızının böyle bir şey yaşamış olduğuna dair tek bir sözü veya iması olmadı. Güya kızı cinsel tacize uğramış ama bunun için hiçbir şey yapmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten böyle bir olay yaşamış, babanın tepkisi öyle mi olur? Güya kızı yıllarca tacize uğramış, o ise polise gidip iş hayatını, iş dünyasındaki itibarını vesaire anlatıyor. Bir baba olarak benim kızım benzeri bir şey yaşamış olsa ne işim, ne itibarım, ne başka bir şey değil, tek konum kızım olur. Torunumun da böyle bir şey yaşadığına inansam, yeri göğü birbirine katar, bu konunun bizzat takipçisi olurdum. Gerçekten çocuğu böyle vahim bir durumda kalan bir babanın kendini tutması, frenlemesi mümkün olamaz. Fırat'ın bu konudaki soğukkanlılığı, bu zamana kadar bu konuda hiçbir şey yapmaya ihtiyaç duymaması, bu tip olayların hiç yaşanmadığının en açık ispatıdır kanaatimce. Dilara Aktunç Develioğlu'nun dedesi İhsan Yalçın Bey'in bu açık şahitliği de taciz iftirasının baba kız tarafından kurgulanmış dehşet verici bir yalan olduğunu ortaya koymaktadır.